Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Pivot tablo serimiz devam ediyor. Bu videodaki konumuz pivot tablolarda raporlara buton atayarak anında güncellemek, fonksiyonel ve dinamik rapor oluşturmak arkadaşlar. Evet, konumuz bu. Şimdi hemen başlayalım. Listeye gelelim. Listemiz arkadaşlar bu ad, tarih, ad, ürün adı ve satış miktarından oluşuyor ve 7189 satırdan oluşan bir tablo. Bu tabloyu şu anda biz ne yapacağız? Dinamik bir hale getireceğiz. Bunu dinamik hale getirmenin iki yolu var. Birincisi ekleden, bakın tablonun herhangi bir yerine tıklayarak ekleden şuradan tabloyu seçerek bunu tablo haline getirip dinamik hale getirebiliriz. Bakın buraya şimdi geldim, gün dedim mesela. Sütunu otomatik olarak buraya kendisi ekleyecektir. Satırı da eklesek otomatik olarak satırı da ekleyecektir. Ama ben bunu böyle yapmak istemiyorum. Normal aralıklarda bunu yapmak istiyorum diyorsanız, ki biz şimdi bunu bu şekilde yapacağız. Herhangi bir boş hücreye, yalnız şu birinci satırdaki bir boş hücre olmayacak. Şurada herhangi bir yerde geliyorum, eşittir, kaydır diyerek dinamik bir tablo oluşturacağım. Kaydır dedim, başvurum olarak A1'i seçtim. Bunu F4'te sabitliyorum. Her olayı sabitleyeceğiz biz. Satırları yok, noktalı virgül boş geçtim, sütun da yok. Onu da boş geçtim. Yükseklik diyor, satır uzunluğu arkadaşlar. Bu da bize neyle biz bunu bulacağız? Bağ değil, dolu sayılı arkadaşlar. Tamam. Geldim, A sütununu sayacağız. Buradaki dolu satır sayısı ne kadarsa bizim yüksekliğimiz o kadar olacak. Bunu da F4 ile sabitliyorum burada. Noktalı virgül. Genişliğim nedir? Şu sütun genişliği olacak. Yani şu sağa doğru sütun genişliği ne kadarsa bunu da bağ değil dolu sayıyla alıyorum. Ve birinci satır olduğu gibi seçiyorum. Bunu da F4 ile sabitledim. Yalnız şu birinci satırda tablodan bağımsız bir başlık veya da bir yazı olmayacak. Olursa sıkıntı olabilir. Şimdi geldim. Bunu da parantezini kapattım. Kaydırın da parantezini kapattım ve enterladım. Şimdi burada bir değişiklik yaptık ve burada gördüğünüz gibi tarihler de değiştiler. Bunu böyle kasıtlı olarak bıraktım ki dinamik bir tablo elde edelim diye. Bakın burada ben iki tarih arasında rastgele de tarihler ürettik. Fonksiyonumuz da bu. Yani yazdığımız formül bu. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Değeri geldim, tıkladım. Değer hatası vermesinin önemi yok. Buradan bunu Ctrl C dedim. Ctrl C dedik. ESC ile çıktık. Geliyorum buradan formüllere, ad yöneticisine yeni diyorum. Adımız data olsun. Şimdi şu başvuru yerindeki formülü sildim delete ile, Ctrl V ile kopyaladığım kaydır fonksiyonunu buraya yapıştırdım ve buna tamam dedim. Bunu da kapattım. Evet, işlemimiz tamam. Şimdi bunu buradan silebiliriz. Şimdi pivot tablomuzu hemen oluşturalım. Tablo alanı içerisinde tıkladım herhangi bir yeri. Ekleden pivot tablomuzu oluşturduk. Şimdi burada bize diyor ki tablo aralık. Ne olacak bu? Bizim dinamik olarak isim verdiğimiz, dinamik tablomuza verdiğimiz isim olacak. Neydi bu? Data. Dedim. Var olan bir çalışma sayfası konumu tıkladım. Rapora geldim. A2'ye bunu yapıştırdım. Evet. Tamam. Şimdi burada tekrar bunu tıklayayım. Satış miktarını buraya aldım. Bu burada böyle kalsın. Şimdi diğerlerini ben ne yapacağım? Yani şöyle şurada tarih var, ad, soyad, ürün var. Ben bunları böyle alacağım. Tamam mı? Çıkartacağım. Yani bunları ben makroya atayacağım arkadaşlar. Onun için bunları buraya almadım. Şimdi hemen gelelim geliştiriciden bir makro atayalım buraya. Ama önce şunu yapacağız tabii. Butonlarımızı hazır hale getirelim. Ekleden, şekillerden şöyle bir şekil buraya alalım. Bunun adı ne olsun? İsme göre. Bunu şöyle seçtim. Girişten ortalayalım. İsime göre yazı kalınlığı böyle kalsın. Bunu da şimdi CTRL ile kopyalayacağım. CTRL'ye bastım. 1, 2, 3, 4 oldu değil mi? 4. Ne olacak? Şu isme göre, şu ürüne göre tarih, ay, bir tane daha lazım. O da nedir? Hem isim hem ürüne göre. Olmadı bu. Evet. Şimdi bunu da şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım ve isimlerini değiştirelim. Bu isme göre tamam. Bu ürün adına göre olsun. Ürün adı diyelim. Burası hem isim hem ürün adı olacağı için isim diyelim.
İsim tire ad, pardon, ürün. Ürün. Bunun adı ay olsun. Bunun da ismi de tarih olsun. Evet, şimdi başlayalım. Geliştiriciye geldim. Makro kaydet dedim. Buraya isim dedim. Geldim, tamam dedim. Buraya tıkladım. Tablomuz şurada açıldı yan tarafta. Şimdi adını buraya aldım. Geldim ben buradan geliştiriciden kaydımı durdurdum. Bu tamam. Şimdi ne yapalım? Ürün adını yapalım. Bakın ad burada kalsın. Şimdi geliştiriciye geldim. Makro kaydet dedim. Buna ürün diyorum. Buna da tamam dedim. Şimdi tekrar tablomuzu çağıralım. Ad soyadı ne yapmam lazım? Buradan çıkartmam lazım. Bunun için bir kod yazdıracak. Ve buraya geliyorum. Ürünü alıyorum. Bunun için de bir kod yazdıracak. Ürünler geldi mi? Tamam. Şimdi geldim, kaydımı durdurdum. Bu da tamam. Şimdi hem ürün hem ismi alalım. Tamam. Geldim. Yine aynı şekilde makro kaydet diyorum. İsim ürün diyelim. Burada şuna dikkat ediyoruz. Arada boşluk olmayacak. Alt tireyi kullanabiliriz ama böyle boşluk olmayacak. Ve buna da tamam dedim. Şimdi burada ürün adı var. Değil mi? Bunu buradan çıkartmaya gerek var mı? Çıkartalım. Baştan yapalım. Tamam. Ürün adını buraya tekrar alıyorum. İsmi de altına alıyorum. Buna böyle bakmayın. Şimdi gelelim geliştiricide yine oradayız. Kaydı durduralım. Şu niye böyle oldu? Şunun için oldu. Tasarım moduna gelelim. Rapor düzeni sıkıştırılmış biçimde göster. Evet. Bir de şurada bizim sürekli şeylerimiz var. Şunu da şuradan halledelim. Bunu arkadaşlar satış miktarını buraya alabilmek için başından veya sonundan muhakkak bir boşluk bırakmak lazım. Başka türlü almıyor. Satış miktarımız tamam. Bunlar da tamam. Şimdi burada değişiklik olduğu zaman bu sütunlarda oynamalar oluyor. Bunu da şöyle engelleyeceğiz. Kopyaladım. Kopyaladım. Pardon, kopyaladım. Sağ tuş. Pivot tablo seçeneklerinden şurada aşağıda ikinci, sondan ikinci satırda sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdır var. Bu tıkı buradan kaldırdık ve tamam dedik. Artık daha oynamayacaktır. Bak şunlar da oynadılar yerinden.
Bunu da nasıl hallederiz? Şöyle bakın, geldim buraya. Şekli biçimlendirden özelliklerden arkadaşlar nesne yazdır kaldıralım. Hücreleri taşıma boyu ve boyutlandırmayı tıklarsak bu da daha boyutlanmayacaktır kendiliğinden. Buradan da çıkalım. Evet. Şimdi sırada ne var? Tarih ve ay var. Bunları da yapalım. Geliştirici dedik. Şunu tıklamış olalım arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi geliştiricimiz hazır. Makro kaydet diyorum. Buna da tarih diyorum. Ve tamam dedim. Şimdi bunları buradan çıkartıyorum. Çıkartıyorum ve tarihi buraya aldım. Ayı da buradan arkadaşlar çıkarttım. Bunu da nasıl hallederiz? Şöyle grubu çöz dediğim zaman bu bizim bildiğimiz tarih formatına gelecektir. Şimdi bu tamam. Aynı şey içerisinde ayı da yapalım. Bak bir daha şey yapmayalım. Kod yazdırmayalım. Bunun içerisine geldim. Herhangi bir, hatta şu A3'e tıklayayım. Buradan grubu çöz diyorum. Grup çözüldü. Şimdi geliyorum buradan gruplandıra ve ay arkadaşlar, bakın burada ay hazır ve bunu tıkladım. Ayımız da buraya geldi. Şimdi ben buradan geldim. Kaydımı durdurdum. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunları makroları atayalım. Gelelim buraya. Şimdi buraya makro ata diyeceğiz. Bunu isim dedim. Tamam dedim. Şimdi düzelte düzelte gidelim. Bunun üzerine geldim. Makro atadan düzenle dedim ve yazdırdığımız kod işte burası. Ne yaptık? Hatta şunu gerek yok. Ne yaptık arkadaşlar? Biz ismi pivot tablo alanımızı aldık. Aldık ama orada mesela şu anda diyelim ki bakın burada ay var. Ürün de olabilir, tarih de olabilir. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Eğer addan başka bir şey varsa burada ve sadece biz adı görmek istiyorsak diğerlerini kaldırmamız lazım. Bizim kaldırma kodumuz neydi? Bakın şurada Ürünü yaparken ad soyadını kaldırma kodu bu. Bunu buradan kopyaladım. Geldim bunun başına Ctrl V dedim, yapıştırdım. Peki başka ne olabilir? Ürün olabilir mi? Olabilir. Geldim buraya Ctrl V dedim. Şunun adını ürün adı olarak değiştiriyorum. Başlıkla birebir aynı olması lazım. Ne diyoruz buraya? Ürün adı. Ürün adı dedik. Bunu da kapattık. Evet, başka ne olabilir? Tarih değil mi? Bir de tarih olabilir. Bunu da yapalım. Ctrl V dedim. Geliyorum şunu. Tarihi de alandan çıkartalım. Tarih dedik. Evet. Şimdi bu bize hata verecek. Niye? Çünkü bu kod çalışmaya başladığı zaman ürün adını arayacak. Burada bulamayacak. Dolayısıyla bize hata verecek. Biz bu hatayı görmeyelim. Yani olaydan haberimiz var. Sen devam et demek bu. On error resume next dedik arkadaşlar. Şimdi bunu bir çalıştıralım bakalım. Evet, çalıştı. Gördüğünüz gibi. Güzel. Şimdi devam edelim. Ürün adına gelelim. Buna da makro atadan ürünü atayalım ve tamam diyelim. Tekrar gelip makro atadan düzenle diyerek ayın içerisine girelim arkadaşlar. Pardon, ürünün içerisine. Yine burada da ne yapacağız? Gizlemeler yapacağız. Şu bizim isimde yapmış olduğumuz şeyleri kopyalayayım. Burada ad soyadı gizlenmiş var. Bak, Excel hidden gizlenme aktif demek. Şimdi burada ne yok? Ürünler var. Bir de tarih yok değil mi? Tarihi de buradan aldım. Kopyaladım. Geldim bunun altına Ctrl V ile yapıştırdım. Ve bunu da tarih dedik, tamamdır. Şu on error resume next'i Ctrl C'yi leyerek buraya alalım. Şimdi gelin bunu çalıştıralım. Ürün adı dedik. Bakın arkadaşlar, ürünlerimiz geldi. Aynı hızla devam edelim. Şimdi isim ve ürün. Buna gelelim. Makro ata dedik. İsim ürünü tıkladık. Tamam dedik. Tekrar sağ tuş makro ata düzenleden isim ürüne gelelim. Burada ürün adı ne önceki buradan kaldırmıştık. Bunu tarih diyelim. Yapalım. Tarihi buradan kaldırsın arkadaşlar. Nereden? Pivot tablo alanından.
Tarih. Evet, diğerlerine gerek yok zaten. Şimdi bakın burada önce ürün adını aldık. Buna pozisyon 1 demiş. Yani birinci olarak ne alacak? Ürün adlarının altına ad soyadını alacak. İkinci olarak da ne yaptık? Ad soyadını aldık. Pozisyon 2. Şimdi bunu şöyle göstereyim size. Bakın şimdi isim ürün dedik. Ha, tabii şeyi koymadık değil mi? One error resume next. Göremeyince arkadaşlar o bölümü ne yapıyor? Hata veriyor. Şimdi şuradan çıkalım tekrar. İsim ürünü tıkladığım zaman bakın bilgisayar satışı yapan isimler burada var. İşte buzdolabı satışı yapan isimler de burada var. Böyle gidiyor arkadaşlar aşağıya kadar. Liste bayağı uzun. Şimdi bunu şöyle de yapabiliriz. Makro ataya geldim. Düzenleden şunun ben ters olmasını istiyorum. Yani ad soyadının altına ürünün görünmesini istiyorsam şunu 2, şunu da 1 yaparsam sorunu çözmüş olacağım. Bakın şimdi gel tıkladım. Bakın isimler üstte, ürünler altta. Evet, bu böyle kalsın. Şimdi gelelim tarihe. Makro ata dedik, tarih dedik, düzenle dedik. Evet, burası biraz karışık gibi duruyor. Evet. Şimdi şunlar kalacak mı? Kalacak değil mi? Yani ürün adı, adı soyadı kalacak. Tarihi şeyi aldık. Tablo alanına aldık. Bakın buradan şu kodla beraber tarihi çağırdık. Şurada grup oluşturduk. Daha sonra ayı buradan çıkarttık. Bu kod o. Şu kod. Kalsın bu. Sonra ungroup var burada. Grubu kaldırdık. Ondan sonra arkadaşlar şunu kapatıyoruz. Bu bize lazım değil. Şuradan kapattık. Şurası da ay arkadaşlar. Tamam. Buraya kadar tamam. Şunu da ben gizliyorum. Şuradan gizledim. Yani pasif hale getirdim. Şu selectleri buradan silelim. Şunu da silelim. Bu select kalsın. Kalsın ki arkadaşlar hatta en baştan bunu yapalım. Grup kaldırılacak değil mi? Tarih olması için grup varsa o grup kaldırılacak. Aynı hataya düşmemek için şunu buradan Ctrl C ile gelelim. Şunun başına yapıştıralım ve bunu deneyelim. Evet, ürün adı ve ad soyad şuradan Evet, ad soyad tamam. Gizlenmiş. Ürün adı da gizlenmiş. Diğerleri tamam. Şimdi bunu deneyelim. Ah, şeyi atamadık değil mi? Makro ata. Tarih dedik. Tamam dedik. Tekrar tıklasam gelecektir ama burada bir hatamız var. Makro ata düzenle dedik. Şurada bir hata yaptık. Bunu alsak şöyle tekrar çalıştıralım. Evet. Bu en aşağıda kalacakmış arkadaşlar. Orada yanlış yaptım. Tamam. Evet. Bunu da böyle bir deneyelim şimdi. İsme göre diyelim. Ürün diyelim. İsim ürün. Tarih diyelim. İsme göre tarih diyelim. Ürün adı diyelim. Evet. Şimdi gelelim aya. Kopyaladık. Pardon, sağ tuş. Makro ata. Buradan bunun ismini tabii tarih diyeyim şimdilik. Tamam olsun. Geleyim buna. Makro atadan düzenleden şunu olduğu gibi şuradan kopyaladım. Geldim buraya, bunu yapıştırdım. Ve buna ad diyor, ay diyorum. Şimdi şunları arkadaşlar, bunlar tamam, hepsi tamam. Sadece şunu ne yapıyorum? Aktif hale getiriyorum. Bunlar tarih şeyleri, kodlar arkadaşlar. Grubu kaldır, grupla ve grubu kaldır olmayacak tabii bu sefer bu. Bunu da iptal ediyoruz. Bu grubu kaldırıyor. Grubu kaldırırsa şu çalışmaz arkadaşlar diye düşünüyorum. Bir bakalım. Bunu da böyle kapattık. Şimdi buradan çıkıp şuna makro atadan ayı atayalım ve bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, tarih, ay. Evet. Şunları şöyle CTRL ile bir seçeyim de biraz uzaklaştıralım.
Evet. İsme göre, ürün adına göre, tarihe göre, aya göre arkadaşlar burada dinamik bir hal oluştu. Ve hızlı ve güncel bir olay oldu. Güncel oldu mu? Güncel olmadı arkadaşlar. Bunu nasıl güncel hale getireceğiz? Şimdi onu da şöyle yapacağız. Herhangi bir sütun veya satır eklemesinde bunu yenile demeden, tamam mı? Şey çalışmaz bizim datamız, yani dinamik tablomuz eski şeyinde kalır, konumunda kalır, yenilenmez. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim bunu yenileyi makroya atamamız lazım. Bunu da otomatikleştirelim. Geliştiriciden makro kaydet dedim. Bu böyle 5 olsun. Tamam dedim. Şuradan çözümlerden veri yenileden yenile dedim. Geldim. Geliştiriciden kaydı durdurdum. Makroya 5'e gelelim. Buradan şurada düzenleden makro 5 nerede ya? Heh, buradaymış. Bunu aldım buradan. Ctrl C dedim. Buradan çıkalım. Rapor sayfası aktif olduğu zaman bu devreye girsin ki sıkıntı oluşmasın. Buradan kod görüntüleden, tamam mı? Şuradan general var. Worksheet'e çevirdim. Bunu da buradan aktiviteye çevirdim ve bu kodu buraya yapıştırdım. Evet. Şimdi burada şöyle bir bilgi de vereyim. Eğer bu pivot tabloyu farklı bir sayfadan yenileyecekseniz şurada aktif sheet olmayacak. Pivot tablo hangi sayfadaysa o sayfanın ismini yazmanız gerekiyor. Başka türlü yenileme yapamazsınız. Şimdi buradan çıkalım ve şimdi gelelim tablomuzun en sonuna bakalım neler yaptık. Şimdi şurayı şöyle biraz kopyalayayım. Geleyim burada birkaç tane isim yazayım. A ile başlayan Adem olsun. Aziz olsun. Bir de B ile olsun. Baran olsun. Ürün de ekleyelim. Adem'inki ne olsun? Olmayan bir ürün koyalım buraya. Soba olsun. Başka ne var? Bilgisayar var. Şimdi aklıma gelmiyor. Şöyle etrafa bakayım. Dolap diyelim. Dolap gördüm. Bu da masa olsun. Var.
Şimdi bakın arkadaşlar. Raporu tıkladığım an değişti her şey. Ben isme göre geliyorum. Bakın şimdi burada Adem dedim. Adem burada. Başka Aziz demiştim. Aziz burada, bir burada, bir de Baran demiştim. Peki ürünlere ne demiştik? Ürünlere gelelim. Soba demiştik, masa demiştik, bir de dolap demiştik. Bakın hiç sağ tuş, yenile yapma demedim. Şimdi bir de şurada şunu da göstereyim size. Gelelim buradan arkadaşlar. Bir sütun eklemek zorunda kaldığımızı düşünelim. Patron geldi dedi bize ki bana işte şu gün hangi gün ise buzdolabının veya herhangi bir ürünün satış miktarını ver dese, evet senin tablonda da bu gün olayı yoksa hemen ne yapacaksın? Geleceksin buraya, tamam mı? Gün diyeceksin. Bunu arkadaşlar 10 saniyede yaparsınız. Tamam mı? Metne çevir dersiniz. Tamam mı? Bunu tıklarsınız. Noktalı virgül tırnak açarsınız. Günün G'sini 4 tane yazarsınız. Tırnak kapatırsınız. Enter'larsınız. Tamam mı? Buraya gelirsiniz. Ve raporda gün hazır arkadaşlar. Bakın şurada gün. Hemen geliyorsunuz buradan çözümleden dilimleyici ekle, günün dilimini buraya alıyorsunuz. Ve siz artık buradan hangi gün istiyorsa pazartesi, perşembe, hangi ayında olabilir tabii. Hemen ne yapıyoruz? Geliştiriciden tabii bu pazartesi derken bir ayın toplam pazartesi günleri oluyor. Onu da ayarlarsınız arkadaşlar. Veyahut da pazartesi günleri diye bir rapor istedi. Tamam mı? Yani bunu çok daha detaylandırabiliriz bu şekilde. Burada ayları da alalım. Hiç problem yok. Neredeydi bu şey? Buraya tıklayalım. Çözümleden gelelim. Ay yapmadık ki. Ayı da yapalım. Bakın şimdi burada yapalım ayı da. Gün burada bak, görüyor musunuz? Ay yok. Hemen listeleden geliyorum. Buraya da ay diyorum. Hemen bunu da eşittir metne çevir diyorum. Hemen ayın A'sını tırnak içerisinde 4 tane yazıyorum. Tırnak kapattım, enterladım. Hemen geldim raporuma. Bakın ay buraya geldi. Evet, dinamik tablolarda çalışmanın yararı bu. Hızı ve güncelliği arkadaşlar oluşturuyor. Hemen hemen. Hemen geldim çözümleden. Ne yaptım? Dilimleyiciden ayımı da aldım. Ve burada hangi ayın hangi günleri, günü, günleri her neyse burada filtreleyebileceğim. Geldim Şubat ayının pazartesine bakalım. Salısına bakalım. Mart ayının perşembesine bakalım.
Cumartesine bakalım. Şimdi bakın buradan şu haldeyken isme göre yaparsam arkadaşlar şu filtrede hangi olaylar filtreli ise mesela buradan ay, Mart, burada cumartesi. Burada isme göre neyi isme göre şeyi butonunu tıklarsanız arkadaşlar burada Mart ve cumartesinin verilerini alırsınız. Bunu ben tamamını almak istiyorum diyorsanız şu kırmızı filtre yerleri var. Bakın şu dilimleyicilerin sol tarafı, sağ tarafında pardon. Yani bize göre sağ tarafında. Bunu tıkladığımız zaman hepsini birden almış oluyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse sizden beğeni tuşuna basmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.